Bağımsız Türkiye Partisi'nin İstanbul iftarına Ehl-i Beyt camiasının önde gelen temsilcileri de katıldı. Şimdi ekranlarınıza bu isimlerle yaptığımız röportajdan notları aktarıyoruz.
Şimdiden Kadir Geceniz ve bayramınız mübarek olsun.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin İstanbul Bakırköy'de düzenlediği iftar programına ilgi yoğundu. Ehl-i Beyt camiasının önde gelen temsilcileri de BTP iftarına katıldı.
Özledik, görüşemiyoruz.
Allah razı olsun.
İyi oldu vallahi, arz ediyorum.
Çok ben de hiç unutmadım.
Sağ olun. <laughs> Sağ ol, ömrün uzun olsun. Söyledim.
Dünya Ehl-i Beyt Alimleri Derneği Başkanı Hasan Kanaatlı, Şahkulu Sultan Vakfı ve Karacaahmet Sultan Dergahı Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Başaran, Şahkulu Sultan Vakfı Başkanı Mehmet Çamur, Fatma Ana Cem Vakfı Dedesi Bektaş Akkaya, Esenyurt İmam Hüseyin İlim ve Eğitim Vakfı Başkanı Doğan Çimenli ve Çağdaş Esnaf Sanayici İşverenler Derneği Genel Başkanı Hasan Hüseyin Türkeş, BTP iftarına katılan isimler arasındaydı.
Bütün İslam aleminin, özellikle güzel ülkemizin güzel insanlarının mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum. Bu hayırlara vesile olan saygıdeğer Profesör Doktor Haydar Baş hocam ve ekibine de şükranlarımı sunuyorum. Eğer insanlar gerçekten bugün fıtratına döner ise, eğer Ramazan'ın davetine icabet eder, insanlığına müracaat eder, ric'et eder ise, bildiğiniz bu meş'um meseleler, bu hadiseler yeryüzünde baş göstermeyecek, insanlık dünya ve ahiret saadetini elde edecektir.
Ben böyle bir topluluğu ilk defa görüyorum. İftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Haydar Baş'a hakikaten candan teşekkür ederim. Arkadaşlarına teşekkür ederim. Yardımcılarına teşekkür ederim. Hepinize başarılar diliyorum.
Cenab-ı Hak bugünün, bu ayın yüzü suyu hürmetine bizi doğruluktan ayırmasın. Ramazan'ı, Rabbini, Kur'an'ını, Ehl-i Beyt'i sevenlerden eylesin.
Bu mantığa girdiğim zaman hocamın konuşması.
Bağımsız Türkiye Partisi lideri Profesör Doktor Haydar Baş, iftarın ardından konuklarıyla uzun süre sohbet etti.
Neden sadece Kufeliler mektup yazmalıydı? Neden?